Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte random hesap alacağız. Ama arkadaşlar bu videonun içerisinde kesinlikle bir sponsorluk yoktur. Kendi paramla beraber bu siteden alışveriş yapacağım. Sitenin ismini de vermek istemiyorum. Hemen o zaman ilanlara geçelim. Evet arkadaşlar, şu an herhalde alacağım hesap bulduğum gibi. <clears throat> Zaten siz de anlamışsınızdır hangi site olduğunu ama ben ismini vermek istemiyorum. Bu videoyu da sizin random hesap alıp dolandırmamız için çekiyorum. Ben dolandırılayım, onda sıkıntı yok. Neyse arkadaşlar, bu kalan süre 19 gün bilmem kaç dakika bilmem kaç saniye 8 ila 120 diyor. O zaman ben hemen bir kaydımı oluşturayım ve giriş yapayım. Bakayım yükleyeyim 18 TL ve son hesabı alalım. Evet arkadaşlar, şu an 22 TL 01 kuruş yükledim. Neden diye soracak olsanız ben de bilmiyorum, canımı çekti. Neyse arkadaşlar, hemen bunu şöyle siteden satın alalım arkadaşlar. Dediğim gibi ben kesinlikle bir sponsorluk almadım. Sitelerinde hiçbir şekilde yok. Tamamen kendi paramla ödedim ve bu videoyu sizinle random hesap alıp dolandırmamamız için çekiyorum. Açık rıza onayı falan varmış. Şunları kabul edelim. Hemen satın <laughs> alalım. Siparişlerin sayesinde evet, hemen bakalım. Umarım gelir. Direkt şurada Riot Games'i de açıyoruz. Ve büyük ihtimalle dolandıracağım gibi geliyor. Herhalde bu isim olacak. Arkadaşlar bu arada burada hesabımı size gösteririm. İstediğiniz gibi girip kullanabilirsiniz. <laughs> Size açık günler hayırlı olsun. Zaten ben kullanmayacağım. Benim hesabım var. Hesabı olmayan isteyen girip kullanabilir. Hatta şöyle de göstereyim göremeyenler için. Ha, giriş yapalım. Zaten video çektikten sonra alan istediği gibi kullansın. Evet. Şu an girdi. Hesap banlı mı acaba? Bir bakalım. Evet, hesap kilitli. <laughs> Evet arkadaşlar, yeni bir günden merhaba. Önceki <laughs> kısımda random hesap almıştık ve banla çıkmıştı. Şimdi bize yeni bir hesap atmışlar. Bunu deneyin demişler. Hemen deneyelim arkadaşlar. Ben de burada LOL indiriyormuşum. Neyse. Bir oturumu kapat diyelim hemen. Bu hesaba da bir girmek istiyorum. Bakalım olacak mı? Bu da banlı çıkarsa ben böyle olana kadar devam edeceğim. Yani neden random hesap almamalısınız diye. <clears throat> Bakalım ne zaman attı? Ha, doğrulama istiyor yani. Doğrulama gerekli diyor. <laughs> O zaman diğer günden görüşürüz arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Yeni bir günden merhaba. Şu an yani bizde şöyle bir hesap açtı, isteyen istediği gibi kullanabilir yine. Bir iki gün yine geçti. Hesap biz iade işlemi başlatmıştım. İptal oldu. Dedi bunun çalıştığını söyledi. Bu olmazsa paramız çöpe gidecek ama yine deneyebiliriz. Hemen şuradan kopyalayalım.
Şurada LoL çıkmış. LoL'ü kapatalım arkadaşlar şöyle. Oturumu kapat diyelim. LoL'e de başladım. CS'de oynuyorum. Valorant'ta oynuyorum zaten biliyorsunuz. Hemen bu hesaptan istediğiniz gibi kullanın zaten. Ben hiçbir şekilde şey yapmıyorum. İstediğiniz gibi arkadaşlar. <laughs> Bu ne? Ha, LoL'ün şeyiymiş böyle. Deniyoruz. Yanlışlıkla OBS'e girdik. Bunun da banlı çıkacağını düşünüyorum ya da hesap yeni açılmış olabilir falan. O açıldı. Valorant'a girdik ve evet oldu gibi. Hadi bakalım <laughs> olacak mı? Oyna. Acaba içinden ne çıkacak? Ne almıştık bir bakalım ya. Ben de unuttum, kaç gün geçti, kusura bakmayın. 8 ila 120 aralığında diyor. Evet. 8 ila 120 aralığında. Hesapta bu arada istediğiniz gibi alıp kullanabilirsiniz dediğim gibi arkadaşlar. Herhangi bir çekiliş falan yapmıyorum. Bu arada sizlerle beraber ilk defa giriyorum. Video aklıma geldi dedim çekeyim, LoL oynuyordum. Neyse. Hesaba girdi. O platin 1 ve 106 seviye. Hem koleksiyon. Hiçbir şey mi yok lan, bir dakika. Şaka yapıyorsun. Hiçbir şey yok lan. Ya sadece plat bir hesap yani. Şaka gibi. Bıçağında da hiçbir şey yok. Ben şöyle bir bakayım arkadaşlar. Bakayım bir şey var mı? Zırhtan tekrardan videoyu devam ettireyim. Arkadaşlar şu an videoyu başlattım. Hesapta bu ismi Yapboz Ghost varmış. Astra var. Gece var. Sky'ı açalım. Şöyle renklerini açalım. Ya tabancalar da var sadece. Bu paralı mı ben de bilmiyorum yani ilk defa gördüm böyle bir şey. Rastgele bir şey takalım. Klasiğimizde de bu var arkadaşlar. Biraz şey klasik zaten bu var. Onun dışında Frenzy'ye bakın. Diğer hiçbir şeyde bir şey yok arkadaşlar. Kontrol ettim. Sizinle girip bakabilirsiniz hesaba. Son Yoru'nun şerifi var. Ben buna Yoru'nun şerifi diyorum. Ve burada edebi şerif var. Bunun ya mal mal şeylere yatırmış. Bir de bakalım TR'de mi? Neyde bakalım orada. Aslında bu hoş ya biraz. İnternet tam gaz gireriz ve çıkarız arkadaşlar. Hesaptan. Şöyle katlamayı kullan diyelim. Ve <laughs> oynayamayacağız. Çünkü oğlum bu ne lan? TR garantili miydi? Bir ona bakalım <laughs> arkadaşlar. Dur. TR garantili değilmiş. Otomatik verecektir falan filan.
Bir hesap bir kişiye satılıyormuş. Yok ya, TRML yazma. Bir de ne yazmış? Çıkması muhtemel olan en yüksek bıçak desenleri. <laughs> Direkt hepsini yapıştırmış oğlum ya. Bu ne? Neyse. Yani gördünüz arkadaşlar. <laughs> Neden random hesap almamalısınız diye. Yani zaten bunların olacağını ben biliyordum. Yani böyle küçük kardeşlerimiz de zannediyor ki random hesabı alırım. Bir iki yıl rankımı da kasarım, oyunumu da oynarım diyor. İşte öyle değil. Bir iki evet kardeşim baskınından sonrasında devam ediyoruz. Yani küçük kardeşimle dediğim gibi böyle alırsınız. Mesela neden alırsınız? Arkadaşınız demiştir ki gel kanka Valorant oynayalım. Sen diyorsun ki oğlum Valorant nasıl bir oyun? Sırttan diyecek rekabet girelim. Oğlum rekabetle mi uğraşacağız? İşte o zaman random hesap alırsın. Bir iki hafta oynarsın. Hatta belki daha az sürede oynarsın. Bırakırsın. Zaten hesap ban yiyecek arkadaşlar. Yani sizin bunu sonsuza kadar kullanmanız mucize yani. Gidip Hindistan'dan bir şey alırsanız olabilir yani, orası ayrı ama <laughs> yani onun dışında böyle VP yok zaten. VP'si yokmuş. O zaman bugünlük benden bu kadar. Adios.